Merhaba, bugün tamir masamızda Sinbo marka bir elektrikli kahve cezvesi var. Cezvenin problemi açma kapama anahtarının çalışmaması. Gördüğünüz gibi bakın, hareket ettirdiğimde çalışmıyor. Düzgün bir şekilde kontakları açılıp kapanmıyor. Şimdi cezvenin içini sökelim ve problemin kaynağını görmeye çalışalım. Cezvenin alt kısmını gözlemlediğimde bakın herhangi bir vida görünmüyor. Etiketin altını kontrol ediyorum. Herhangi bir vida yok. Dolayısıyla bu plastik taban ana gövdeye geçmeli bir şekilde üretilmiş. Şimdi dikkatli bir şekilde bu plastik tabanı ana gövdeden çıkaracağım. Bunun için önemli bir gözlem yapmamız gerekiyor. Yani tırnakların nerelerde var olduğunu isabetli tahmin etmemiz gerekiyor. Şöyle gözlemlediğimde bakın şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz zorladım, açıldı. Bakın şurada aralıklar var. Bu cezvede sap çıkan bir model. Bunu nereden anladım? Bakın şuradaki sapı ana gövdeye tutturan vida tam doksan derece ile vidalanmış ve karşılığında da bir delik olmadığı için demek ki bu sap çıkıyor. Çıktıktan sonra o vidayı gevşetebiliyoruz. Böyle daha rahat çalışılacaktır. Az önce size göstermek istediğim, bakın cezvenin tabanı çevresince şu şekilde tırnak aralıkları var. Bu aralıklardan düz uçlu bir tornavidayla dikkatli bir şekilde cihazın üzerini çizmeden ya da elinizde varsa plastik levye takımıyla kolay bir şekilde sökebilirsiniz. Hafif esneme hareketleriyle. Şurada da bir tane olması gerekiyor. Evet, bu şekilde cezvenin tabanını gövdesinden ayırıyoruz. Evet, problemimizin kaynağı şu: bu anahtar çalışmıyor. Ben bu anahtarın fiziksel ölçülerini daha önce cetvelle ölçtüm ve internetten birkaç tane farklı anahtarı sipariş verdim. Aldığım üç tane anahtardan bir tanesi bunun birebir aynısı çıktı. Bu anahtarı değiştirmeden önce size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Rezistansın sağlamlık kontrolünü muhakkak yapın. Neden derseniz, olur da rezistans da bozulduysa bu anahtarı boşa değiştirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi bu ısıtma rezistansı cezvenin tabanına kaynaklı olduğu için rezistans bozulduğu zaman ne yazık ki bu rezistansın değişimi mümkün olmuyor ve bu cihazı çöpe atmak zorunda kalıyoruz ya da hurdaya ayırmak zorunda kalıyoruz. Şimdi rezistansın direnç ölçümü işlemini yapacağım. Direncini neden ölçeceğim? Çünkü direncin ölçümünü bir hesapta kullanacağım. Bu hesabı biraz sonra size anlatacağım. Öncelikle şöyle bir gözlem yapıyorum. Bakın şurada oksitler, paslar oluşmuş. Burada gevşek bağlantıdan kaynaklı ya da cihazın içerisine su kaçırılmasından kaynaklı böyle manzaralar gerçekleşebiliyor. Bu yüzden ben şimdi bu bağlantıların hepsini sökeceğim. Zımparayla temizlik işlemini yaptıktan sonra rezistansın direnç ölçümünü yapacağım. Kabloları sökmeden önce telefonunuzla bu bölgenin fotoğrafını çekerseniz hangi kabloyu hangi soketten nereden çıkardığınız konusunda bir karmaşa yaşamazsınız ya da kabloların yerini karıştırmazsınız. Dolayısıyla buna dikkat edin. Ben şimdi telefonumla bir fotoğraf çekeceğim. Evet, karıştırmamak için telefonla fotoğrafını çektim.
Bakın şu anahtarın dibinde plastik bir çıkıntı var. Gördüğünüz gibi bunu hafif içe doğru bükerek elimle kuvvet uyguluyorum. Bu tarz anahtarlar genelde bulundukları yuvadan bu şekilde çıkıyorlar. Bozuk anahtarımız bu. Bakın herhangi bir tepki vermiyor. Yeni anahtarımız da bu. Bu şekilde çalışması gerekiyor. Bu kablo terminallerini kolay çıkarabilmek için bakın şu terminalin içerisinde bir tırnak var, çıkıntı var. O çıkıntı terminalin girdiği metalin içerisindeki oyuğa giriyor. Dolayısıyla o çıkıntıyı tekrar yerinden çıkarmak gerekiyor. Bunun için sivri uçlu bir iğne gibi bir şey kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde bakın şuradaki şeyden bahsediyorum. Şuradaki delikten bahsediyorum. Bunu da benzer şekilde çıkardım. Yine şunu da çıkardım. Şimdi de şunu çıkarıyorum. Penseyle asla zorlama hareketlerinde bulunmayın. Çünkü bu terminallerin çenelerini zarar verecek şekilde bükerseniz sıkıntı yaşarsınız. Tekrar taktığınızda gevşek bağlantı olur ve belli bir kullanımdan sonra burada tekrar yanmalar meydana gelebilir. Korozyonlar meydana gelebilir. Buna dikkat edin. Şuradaki topraklama bağlantısını da çıkarıyorum. Bakın elektrik tesisatının topraklama hattı cihazın ana gövdesine bağlanarak dokunma çarpılmasına karşı bir gövde topraklaması uygulaması yapılmış. Yani cihazın ana gövdesinde bir elektrik kaçağı olduğu zaman kullanan kişiyi korumak amaçlı kullanılan bir yöntem. Şimdi multimetremi direnç kademesine getiriyorum ve cezvenin ısıtıcı rezistansının direnç değerini ölçüyorum. Sağlam bir şekilde temas ettirmemiz gerekiyor. Yanlış ölçümler olmaması için, yanlış sonuçlar elde etmemek için. Yaklaşık elli üç ohm civarı. Bu elli üç ohm direnç değerini şimdi bir hesapta kullanacağım. Bu rezistansın direnç değerini kullanarak cihazın toplam gücünü belirlemeye çalışacağım. Bakın cihazın üreticisi de cihazın teknik etiketinde teknik verilerinin yer aldığı bin watt civarında çıkarsa bu cihazın ısıtma konusunda, güç konusunda bir probleminin olmadığını, rezistansın sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu hesabı yapıyorum. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum hesap sonucunda cihazın gücünün bin watt civarı olduğunu gördüm. Cihazın kendi etiketinde de bin watt yazdığı için cihazın güç anlamında, donanım anlamında açma kapama anahtarı dışında bir probleminin olmadığı kanısına varıyorum ve anahtarını şimdi değiştirmeye karar veriyorum. Videonun başında sizlere gösterdiğim şu korozyonlu paslı bölgeleri şimdi ince bir zımpara kağıdı kullanarak temizleyeceğim. Küçük bir parça yeterli. Yani maksat şu terminallerle kontak noktaları arasındaki metal temas yüzeylerinin temiz olması.
Şimdi burayı temizliyorum. Göze görünmeyen yüzeyleri de temizlemek doğru olacaktır. Evet, terminalleri temizledim gördüğünüz gibi. Bu cihazı üreten firma buraya bir limit termostat koymuş. Cihaz belli bir sıcaklığa eriştiği zaman bu termostat kapanarak rezistansın ısıtma görevinin sonlanmasını sağlıyor. İçerisindeki gıdayı pişiren ideal sıcaklığa ayarlı bir termostat da olabilir. Bunu bilmediğim için şu an size yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Şu şekilde bir karga burun ya da normal küçük bir el pensesi gerekli. Çünkü bu söktüğümüz terminalleri yerinden çıkarırken bu terminallerin çeneleri bir miktar gevşiyor. Dolayısıyla bu çeneleri bir miktar sıkıp sıkı bir şekilde yerlerine girecek hale getirmek gerekiyor. Bu çok önemli. Kabloları sökmeden önce çektiğim fotoğrafa bakarak kabloları tekrar yerlerine takacağım. Şu şekilde fotoğraftaki aynı pozisyona getiriyorum. Şu cezvenin alt kısmından gelen mavi kablo bakın şuraya girecek ama dediğim gibi karga burunla çok hafif, fazla kapatmadan sıkıyorum. Daha doğrusu bunu işlemlerin hızlı olması açısından tüm terminaller için yapıyorum. Sizin kendi cihazınızın terminallerinde bir paslanma, bir iletkenliği engelleyen bir manzara varsa asla o terminali tekrar kullanmayın. Terminali tekrar değiştirdikten sonra kullanın. Çünkü buradaki amaç yapacağımız tamir işlemlerinin bir güvenlik açığı oluşturmadan gerçekleştirilmesi. Evet, şimdi fotoğrafa bakarak kabloları tekrar yerlerine takacağım. Toprak bağlantısına çok önem gösterin. Topraklama insan hayatını kurtaran bir güvenlik önlemidir tüm cihazlar için. Sıkı olduğuna emin olun. Evet, cihazın alt bölgesindeki kablo bağlantılarını gerçekleştirdim. Şimdi sağlam anahtarı takacağım. Anahtarın sıfır bir konumu önemli değil ama ben bir konumunu sağ tarafta olacak şekilde takacağım. Bunun bir önemi yok. Bu şekilde yerine taktıktan sonra bağlantıları gerçekleştiriyorum. Şu çok gevşek oldu bakın. Şu, bu da gevşek oldu. İyi ki kontrol ettim. Tekrar terminallerin çenelerini hafif sıkıyorum. Sağlam bir şekilde girmelerini istiyorum. Evet, bu sağlam girdi. Evet, bu da sağlam girdi. Şu ısıya dayanıklı izolasyon malzemesini de terminallerin dibine geçiriyorum güzelce. Bakın. Şimdi son kez bağlantıları bir kontrol edeceğim. Gevşeklik var mı? Evet, bağlantılar sağlam görünüyor. İzolasyonlarda da problem yok.
Şimdi cihazı kapatacağım. Cihazın kapanması çok kolay olacak çünkü vidalar kullanılmadığı için nasıl söktüysek o şekilde kapatacağız. Şimdi şöyle şu tutma sapı şurada olsun. Şu şekilde açma kapama anahtarı ön yüze bakacak şekilde kapatıyorum. Cezvenin anahtar değişim işlemini gerçekleştirdim. Şimdi içerisine bir miktar su koyarak cihazın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Cihazın içerisine bir miktar su döktüm. Elektrik bağlantısını gerçekleştirdim. Şimdi anahtarını açıyorum. Duyduğunuz gibi kaynama sesleri oluşmaya başladı. Cezvemiz çalışıyor. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi Sinbo marka bir elektrikli kahve cezvesinin açma kapama anahtarını birlikte değiştirmiş olduk. Küçük bir harcamayla değerli bir elektrikli ev eşyasını hurda olmaktan kurtarmış olduk aynı zamanda. Umarım birileriniz için faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka tamir videosunda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.